Bülent Hocam merhaba.
Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Çaykur Rizespor'u ve sizin gibi değerli bir eski futbolcuyu ve değerli bir teknik adamı Papilyon Otellerinde ağırlamaktan çok büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Öncelikle şunu sormak isteriz. Papilyon Otellerindeki hem tabii ki futbolcular adına hem de teknik ekip olarak konaklama şartlarını nasıl buluyorsunuz?
Aslında benim bu üçüncü gelişim. Bir yardımcı hocayken geldim. İkincisi Azerbaycan'da çalışırken buraya Azerbaycan'dan lig takımıyla geldim. Üçüncüsü de Rizespor'la geliyorum. Her geçen gün bir değişim olduğunu olumlu yönde hem otel içi olarak hem tesis olarak çok olumlu görüyorum. Çok değişim var, çok güzel değişim var. Yani öncelikle personelinize teşekkür ediyorum. Çok güzel bir hizmet sunuyorlar bize. Hem güler yüzleriyle hem davranışlarıyla. Zaten tesis olarak da sahaları gerçekten çok güzel. Yani o dış sahalardaki ortam, saha kalitesi ki bizim için önemli olan saha kalitesi, fitness salonu, havuzu. Yani bir takımın, oyuncuların veya teknik direktörün ve ekibin istediği bütün şartlar burada var. Yani buna yemek de katabilirsiniz. Çünkü genelde böyle otellerde biraz yemek kalitesi düşüyor ama burada yemek kalitesi de çok iyi. Beslenmek de çok önemli. Yani biz çok memnunuz açıkçası. Yani oyunculardan da bu geri bildirimleri alıyoruz. Çünkü nihayetinde oyuncular için çok önemli. Hem beslenmem, dinlenmem, çalışma ortamı. Onlar da son derece olumlu.
Açık ve dürüst cevaplarınız için teşekkür ederiz hocam. Gerçi ben size ikinci soruda antrenman şartlarını, çimlerimizin kalitesini soracaktım ama aynen hepsini bir kere de cevapladınız.
<laughs> Her şeyi bir soruda cevapladım. Ya memnun olduğum için bunları dile getiriyorum. Yani nihayetinde biz de hem sezon başı olarak hem devre arası olarak otellerde kalıyoruz. Ama şimdiye kadar gördüğüm, duyduğum ve hissettiğim oyuncular olsun, bizim personelimiz var. İşte masörler, malzemeciler, doktor, fizyoterapist. Yani biz baktığınız zaman bir 50 kişilik aileyiz. Ya onlarla böyle birebir konuştuğumda da aynı şeyleri söylüyorlar. Yani şimdiye kadar olumsuz bir şey olmadı, söylenmedi, görmedik. Yani öyle bir şey olsa zaten direkt bunu da dile getiririm. Çünkü nihayetinde biz kendimizi nasıl geliştirmek istiyorsak oteller de kendini geliştiriyor. Yani bu yönden Papilyon gerçekten kendini çok iyi geliştirmiş.
Peki hocam, bir sonraki kamp döneminde Papilyon Otelleri tekrar düşünür müsünüz?
Yani ben dediğim gibi üçüncü gelişim burayı. Yani çok memnun kaldığım için devamlı buraya geliyoruz. Dolayısıyla hani böyle bir devre arası gene olursa hiç düşünmeden buraya geliyorum.
Çok teşekkürler cevaplarınız için. Çaykur Rizespor'a ve size önümüzdeki sezonda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size de başarılar.
Katıldığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.